Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve Dursun'la birlikte Minecraft'ta Bed Wars oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Dursun var. Hoş geldin Dursun.
Hoş bulduk Ömer, nasılsın?
İyiyim Dursun, sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim.
Bugün yine Craftrise sunucusunda oynayacağız arkadaşlar. Eğer videoyu beğenirseniz aşağıdan lütfen beğenin arkadaşlar. Beğenme sayılarında azalma var bu aralar. Videoyu beğenin ve kanala da abone değilseniz tabii ki de abone olmayı unutmayın. Çünkü ileride gerçekten çok güzel içerikler gelecek. Ayrıca Dursun'un da kanalı var arkadaşlar. Ona da çok güzel videolar çekiyoruz. Onun da kanalının linki açıklama kısmında ve sağ üstte var. Hadi bakalım, ben yan tarafa gidiyorum direkt. Sarı geliyor bize sanırım, sarı yanımızdakiler.
Ben geliyorum kanka, bekleme sana yardıma.
Gördüm. Adamlar aşağıdan gidiyor. Onların yolunu at.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
<laughs> Oğlum dur, ekranı tükürdüm ya. Bak orada fake'ime mi düştün yoksa?
Abi fake attım ben. Senin fake'ine düştüm. Bir geri gittin. Ben de dedim orası kesin atlanacak boşluktur.
Al, kırdım.
Değilmiş meğer. Önüme bir an sen çıkınca atlayamadım zaten.
Tamam, kırdım, sıkıntı yok.
Okey. Yardıma geleyim.
Öldürdüm. Aa, girdim yanlışlıkla.
Herhalde. Diğeri nerede?
Diğeri herhalde ki elmasa doğru gitti.
Ortada.
Bu arada arkadaşlar, eğer video içerikleriniz falan varsa, yani böyle şu challenge yap, şu challenge yap veya da şu oyunu oyna gibi içerikleriniz varsa onu da yorumlar kısmından yazabilirsiniz.
Gri de ortada.
Ben içerik önerilerinizi dikkate alıyorum. Hatta ona göre kanalı şekillendiriyorum diyeyim ve devam edelim oyunumuza. Şimdi o oyunun başında sadece iki takım kaldı kanka gibi yani. Sarılar elenmiş.
Bak ben grillerdeyim.
Neredesin? Şuradasın.
Grillerin oradayım.
Buraya serpiştire serpiştire birileri eşya atmış. Büyük ihtimalle sen atmışsın.
Kırdım ben grilleri.
Helal lan. Gri kırdın. Elmas set olmuş hep.
Ama evet elmas olmuş ama çok da aşırı iyi oynamıyor.
Aa, bloğum yok. Çok güzel bak. Aa, mavi geldi yardıma. Yettim yiğidim. Bak ikisi birden geldi beyler. Bakın biri olursak onları saldırabiliriz. Hedef gösteriyorum.
Geliyorum ben.
Haydi ya. Ulan birisi atlasa var ya, iki kişiler zaten.
Geliyorum.
Kanka sen de gelsene bana.
Gel.
Aa, yanlış atışları karıştırdım, aşağı düştüm.
Ah be, sıkıntı yok, tamam. Elmasları alır mısın? Ortaya yol yapıp sana zahmet olmazsa. Mavi de burada, gri de burada.
Tamam, elması yolu yaptım ben. 4 tane elmas var, onların hepsini aldım. Gidiyorum base'e. Bu arada arkadaşlar, video ile birlikte ilk defa oyunu oynayacağımız için, yani ilk elimiz olacağı için elimiz ısınık değil. En azından benim elim ısınık değil. Dursun oynadığımı bilmiyorum.
Ben de oynamadım. İlk defa geliyorum.
Sen geleceğin sandım ve ben de bir saattir bekledim seni Dursun. Beni kandırıp gittin.
Kanka adam az önce orada kıyım yaptı. Oğlum az önce 3 kişi vardı orada. Üçünü de aldım. Bir tanesi gelip
Aa, sadece gri kalmış bir tanesi. One v one kalmış zaten.
hain kostokluk yaptı.
Oğlum çok easy olmadı mı? Çok çok easy oldu sanki.
Kanka canı 3.
Aa.
Elmas kılıç elmas set. Git al.
Biraz hızlı konuştum sanırım.
Yok da. Güzeldi.
Yani easy win dedim ya. Hemen ardından kazanmamız lazım.
Kanka adam elmas set elmas kılıç.
Boom.
Ben adamın canı 4 bıraktım az önce. Yani adam ben daha ne yapabilirim?
Evet, adam şu an gapple yedi kanka bir tane. Öyle de. Aa, adamla kapışıyoruz. Adam aldı beni. Çok rahat bir şekilde aldı hatta beni. Hemen ben daha set bile çekmemişim kanka. Hemen bir set çekip geliyorum.
Ve oğlum adama ne olmuş lan? Az önce vuramayan adam şimdi bana tek iki vuruşta öldü. Yine dediğimiz şey ağzımıza takıldı. Bak biz bir şey demeyek daha bitmeden maç ya.
<laughs> Oğlum bak. Harbiden nazar eğer varsa, nazar varsa nazarın ciddi örnekleri olabiliriz. Adam geldi şurada. Geldim. Yes. Easy win. 5 dakika 24 saniyede çok kolay bir şekilde win aldık.
Yes.
Hadi arkadaşlar ikinci parta geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partta devam ediyoruz şimdi. Daha demin çok kolay bir şekilde kazandık. Dursun niye bir anda durdun? Korktum. <laughs> İnterneti korktum, çok korktum.
Bu arada bence ilk maç çok güzel geçti. Kolay bir gündü ama biliyorsun ilk maç kolaysa genellikle ikinci maç zor olur.
O yüzden dikkatli olmalıyız.
Bakalım artık. Evet. Ben yatağa hemen küçük bir kaplama şeklinde
Ben aldığım eşyaları sağ tarafımıza geliyorlar. Kırmızıyız biz.
hemen geliyorum yardıma, beklersin 2 saniye.
Eyvah go. Oğlum birisi God Bridge yapıyor.
Benim üstümdeler mi?
Üstündeler. Gördüm, ikisini de birden alacağım hatta. Oba, ikisini birden aldım.
Ağzım açık kaldı. Helal lan.
Eyvallah.
İşte ne kadar God Bridge yaparsan yap Ömer Faruk Usta'yı yenemezsin. .com.
Estağfurullah. Dur kıracağım da şimdi. Tam kıracağım anda geldiler. Dursun yardıma gelir misin?
Geldim ben aşağıdayım.
Geldim işte dostum.
Takı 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 takı. Astaroni'yi kır.
Kırdım. Kaç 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 kaç. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ömer Ömer Ömer. Yardıma gel.
Oba birisini aldım. Canım az değilmiş. Ötekini de alır mıyım?
Ben öldüm canım.
Aldım lan ikisini birden. Canım az sandım da.
Helal.
Aldım ikisini de.
Ben giriyorum base'e.
Tamam gir sen. Ben buradayım. Üf arkadaşlar çok iyi gitmiyor muyuz ya?
Güzel oynuyoruz.
Evet.
Hadi bakalım nazar değmesin.
Sen bizim elmasa git. Ben de buranın elmasına gideyim kanka. Ben elmasa gittim.
Astaroni zamanı geldi mi sence yoksa biraz daha var mı?
Yo yo, Astroni'ye daha var henüz. Henüz o kadar zorlukta birini görmedik kanka.
Evet.
Astroni için böyle hileye benzer, sinirimizi bozan adamlar lazım. Abi burada kim var? Aqua var burada, yani Turkuaz var. Turkuaz'a gideceğim ben.
Oğlum turkuazı da kırsam çok fena olur ha.
Yeşile doğru yol almaya çalışıyorum. Ama yeşil beni fark etti.
Hatta turkuazın ikisi de beni fark etti.
İnşallah.
Hayır, öldüremezsin beni. Hadi kırayım kırayım kırayım, kırdım. Yes man. Yeah boy. Çok kolay oldu.
Ben de yeşili kırdım hacı.
Helal.
Birini aldım, biri beni aldı.
Oğlum oyunu biz bitirdik lan. 5 öldürme 2 yatak kırmam var benim.
Benim de 3'e 1.
Oba nereden vurdu adam? Adam var ya tam yerinden vurdu.
Birini aldım kanka, diğeri elmas etmiş.
Öldün mü sen? Bir tane davar gibi gittim. 2 tane demir kılıç aldım kanka.
Yeşil bitti.
De yatağı çok dandirik kaplamışsın.
Tamam, ben kaplayayım mı onu tekrar?
Kapla, ben de o sırada ortaya doğru gideyim. Kimle kaldık kanka? Turuncu ve morla birlikte kaldık biz sadece.
Evet.
Herhalde ki turuncuyla turkuaz yan yanaydı. Morla da gri yan yanaydı. İşte doğal seçilimle gelmiş. Morlar orta. Oo, sadece orta yeşiller gelmiş. 2 4.
Yeşillerde eledim.
Aynen elemişsin ona da şimdi baktım. 6 8 tane zümrütümüz var kanka. Hemen bir obi yapayım. Base'de obsidian yaptıktan sonra gönlümüz iyice rahat olabilir. Turkuaz bize mi geliyor? Şurada bloğunu gördüm.
Yo. Yukarıda biri var.
Öyle mi?
Evet, yukarıda biri var. Evet, turkuaz, turkuaz, turkuaz.
Evet turkuaz. Öldürüm. <laughs> Çok basit lan.
Evet, ben gidip turkuazı alsam mı? Finishlesem mi?
Al kanka istersen. Ben kırdım zaten onları da. Ben bir obsidian çekeceğim. Sen base'i savun. Base'de kimse var mı?
Ben bir base'in üstüne çıkayım. Üstüne çıkıyorum, bekle.
Çık kanka çünkü obsidian yapacağım. Atlarsa direkt alır.
Kimse yok gibi şu an Ömer.
Tamam. Ben rahatlıkla obsidian yapayım o zaman. Buraya da kırayım. Buraya da kırayım. Okey. 1, 2, 3. Senin geçen videoda yaptığın gibi yanlış kaplamayayım da. Tamam. <laughs> Niye gülüyorsun oğlum?
Ya yanlış kapadım ya ona göre.
<laughs>
Dursun baba oley. Dursun baba oley.
Dursun taraftar müziği arkadaşlar o. Dursun Baba Oley, Dursun Baba Oley. Ve taraftar müziği de sadece Dursun Baba Oley, Dursun Baba Oley var. Oo, turuncularla morlar birbirini kırdı kanka.
Ya kendime
<laughs> Kazandık ki.
yine easy kanka, turkuaz ortalıklarda görünmüyor.
Oh. Ah ne kadar kolay. Oğlum biz oyundayız ya. Adamlar da yanamıyor şimdi yani.
Turkuaz yok lo.
7 tane elmasım var ve ben set değilmişim.
Ha, buldum.
Şimdi fark ettim. Tabii elendi.
Cici.
Bu da çok easy win oldu. Oğlum, ben aşağı atladım. Base'e geri dönüyorum.
Dön, ben de bir set çekeyim kendime. Şimdi turuncuları sona mı bırakırız? Biraz gelişir miyiz yoksa hiç riske atmayalım, direkt gidip kıralım mı diyorsun? Şey, öldürelim mi diyorsun?
Bence finish.
Adamlar ortada kanka, gel gel.
Ender'in ismini alsalar zor kırarlar. Biz o sırada geri döneriz.
Zümrütün var mı?
Benim çok. Ve onlar Ender'in ismi atarsa.
O bu arada turuncuyla mor yan yanaymış. Adamlar oyun sonuna kadar birbirlerine yenememişler. Birisi fire charge attı ve birisi set kanka, elmas set.
Tamam, sıkıntı yok.
Arkamdasın, gördüm. Yine attı.
Arkanda yine attı.
Attı. Geldim.
İki sese tut. Ömer Faruk.
Dımbılanustayız. Aa, biri beni öldürdü. İkimiz de aynı kişi öldürdü. Girme. Beni bekle. Abi bunlara karşı ne yapalım biliyor musun? Şöyle bol fire charge'lı bir final düzenleyelim bunlara karşı. Kaç tane aldım?
Ben sarının oraya geçeyim.
4 tane fire charge aldım kanka ben.
Kanka geçtiğim bütün elmaslardaki elmasları topla ve geliştirme.
Elmastan geçmiyorum ki. Elmaslar çaprazda.
Aa, doğru, mantıklı. Ne yapalım o zaman? Bir şey yapmak o zaman ya.
Doğru söylüyor. Evet. Hemen buradaki zümrüt çıkmamış mı hala? Ya zümrüt çıkmadı ya da adamlar aldı gelip. 85 metre ötede, yani şuradalar. Dursun geliyor musun kanka adamlara?
Kanka ben ortalar mı?
Yok sen ortada. Neredesin sen? Sen bizim base'in o taraflardasın.
Ben adamlara çaprazdan gidecektim de adamlar.
O zaman sen elmasları toplaya toplaya gel. Ben bir deneme yapacağım.
Geldim kanka, ortadayım şu an. Neredeler adamlar?
Çık. Çık çık.
Kim?
Aa, öldürdüler beni.
Neredeler lan adamlar?
Benim içimden geçtiler kanka. 4 tane fire charge kullandım.
Neredeler ki?
Kendi base'lerindeler. Ölümlerini bekliyorlar.
Hangi tarafta? Burada mı? Evet. Ben farklı bir şey deneyeceğim.
Dene bakalım. Ne deneyeceksin? Sen direkt adamların yanına gitmişsin. Adamlarla kapışıyor musun şu anda?
Ya TNT jump yapacaktım ya. Kendimi rezil ettim.
Neredesin sen bakayım? Sen elmas tarafındasın değil mi?
Yo, direkt orta tarafındayım. Adamlara saldıracağım.
Tamam işte orası. Aa doğru, elmas tarafı sağ taraf. Gördüm. Yo, turuncuymuş o. Bir dakika. Turuncunun teki şurada.
Adamı esir aldım kanka.
Sen beni koru kanka. Defeat et beni şey. Kayır beni. Ben onları doğru gidiyorum.
Tamam.
Abi geçmiş adam. Neyse gel şuraya.
Zaten oğlum.
Şuradan bir demir toplayalım.
Ben girdim.
Tamam sen gir, ben adamlara doğru yol alıyorum.
Bir tane daha fire.
Abi adamlar ne kadar uzattı bir oyunu ya.
Harbi ya. Bir tane şunu yapalım. Belki işe yarar.
Adamlar sarıya geçti Ömer Faruk.
Ne? Sarı nerede?
Gördüm, geliyorlar ya.
Adamlar yaklaş.
Bir tanesi GG.
Okey.
Diğeri de GG.
Bitti mi? Of. Arkadaşlar. Fire Charge'ı son bir yapacaktık ama çok hızlı bir şekilde bitirdi Dursun. Ne demişler? Güçlü müçlü fark etmez. Dursun baba affetmez.
Evet. Dursun Baba affetmez, bu böyle bilinsin.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye kadar Dursun'a da abone olun. Benim kanalıma da abone olun. Videoyu da beğenin. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.